Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bir başka League of Legends bölümüyle birlikteyiz. Şöyle biraz kontrollere alışayım ya. Mouse değiştirdim de. Mouse değiştirdikten sonra biraz garip hissediyorum. Şimdi tank oynayacağım, Warwick. Uzun zamandır Warwick oynamıyorum. Karşıda Lux falan var. Ee, ayakkabıyı alınca H P alamam. Ama H P'ye de gerek yok ya, aman. H P'ye de gerek yok. Çünkü bizim basic attack şey veriyor ya, heal yapıyor ya arkadaşlar. Bak Warwick basic attack deal e, dört magic damage. Bir de ne kadar damage olursa o kadar. Evet, birazcık canını yaktım. Benim de yaktılar. İyi ki magic. Evet. <laughs> Güzel güzel güzel. İyi başladık. Have fun diyelim. İyi eğlenceler diyelim herkese. Eğlensinler. Bir de şunlar peşimden kurtulsun. Şunları dodge. Of, canı çok yandı lan bunun. Oğlum sen ne kadar zayıfsın öyle. Zik. Ah. Bir sabredin arkadaşlar. Hani hop. O Q banaydı muhtemelen. Bu arada ah, canı yarım olan var mı ya? Ah. Nereye atacak? O, o Q'yu yemeyin. O Q çok fena. Hele daha uzaktan yerlerse daha kötü olur. Ah. Şöyle geri duralım. Poro geliyor. Bu arada Poro biraz tehlikeli. Hmm, şuna vuralım. O fena geldi. O öldü lan. Gerizekalı. Hop, bana vuruyor lan bu. Şöyle biraz canlarını hızlandırayım. Arkadaşlar Poro'yu alacaksınız. Poro'yu. Dur. Değerse gideceğim. Hop hop. Hop. Ulan öldürüyor da. Ha. Evet, biraz riskli oynuyorum. Ay, ölmeyi de göze aldım. Önemli değil. E, önemli değil arkadaşlar. Benim Q'ya vereceğim bunu. Çünkü Q e, atarsam iyi olur. Of, o Q'yu yeseydi ölmüştü ha. Nidalee'den. Gerçi Nidalee'yi bayağı bir nerflediler. Belki um, var ya gidesim, Poro'ya gidesim var ama cık, tek vuruşluk hiç kimse yok. Bir de item falan da yok. İtem olsa. Lan değmedi ya.
Lan Zig'in. Hadi lan. Gerizekalı, niye Q'yu atmadın sen? Orada bana atlayacaktı. Şu H P'yi almasam mı, ölsem mi acaba ya? Neyse, biraz olabildiğince e, zengin gideyim. Çünkü itemlerimi alacağım. <laughs> Öldük, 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 öldük. <laughs> Önemli değil. Bir tane kill aldık. İki tane alsaydık iyiydi ama bir tane alabildik. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ne lazım biliyor musunuz? Hız lazım, H P lazım. Lazım oğlu lazım işte yani. Bu da lazım. Ne veriyor? Ee, H P Generation vermiyor bu. H P Generation olsaydı iyiydi be hacı. Şunu da alayım. Sonra şundan da bir tane alayım. Hop. Hacı geliyorum. Lükse pinkliyorum ama. Ne alayım lan? Elemanları hızlandırma mı alsam? Q al, Q al. Dur, değerse gideceğim. Tamamdır. Arkadaşlar. Evet. Oo, çok iyiydi be. Şu an ulti açıldı. Atsam atardım da bizimkiler gerideydi. Ulti hazır dedim. Ee, ben vuracağım. Onların porosu da geldi. Arkadaşlar. Ah, aldı lan. Helal olsun be. Helal. Of. Nidalee çok pis vurdu. Çok pis vurdu Nidalee. Ee, şu an karşı taraf daha kalabalık. O yüzden çok zorlamayacağım. Sadece korku vermeye çalışalım. Ulan lan. Oğlum. Şş. Ya şu Q'yu yiyip durma ya. Zig çok yiyor. Gerçi Zig'e de çok odaklanıyor. Onun da etkisi var, ayrı konu ama. Şu H P'yi kullanacağım. Ee, şöyle bizimkilere bir şey vereyim. Ee, güzel güzel. Güzel güzel güzel. Bu arada Teemo, sen var mıydın ya Teemo? O ya almayacaktım ya. Yanlış kaldı. Hop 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 hop. Eleman biraz rage yapıyor. Ee, rage yapmasına gerek yok ya. Rage yapması.
Ya niye? İyi ölmedi Allah'tan. Bizim Zik biraz mal ama iyi yine kurtardı. Oo, canımı çok yaktı. Hop. Ee, al onu Zik. Benim ultiyi bekleyin ya. Benim ultiyle daldım mı kesin ölecekler yani. Hani benim ultiden kimse kaçamaz arkadaşlar. Sabredin. İşte bilmiyorlar. Hani benim ultiyi bilseler. Ee, lan! Lan! Aa! Ölüyordum neredeyse. Oraya gitmeyeceğim, ölürüm. Bu arada Lux şu shield'ı biraz daha çok denk getirse daha iyi olacak ama. Neyse. Poro öldü mü? Ölmedi. Abi. Değerse gideceğim. Lan! Taret oraya, oraya yetiyormuş Taret ya. Ah. Neyse güzeldi güzel, sıkıntı yok. İtemimi aldım. Magic Resist'im şu anda çok güçlü. Bunu da alayım. Yakınımda birisi oldum artık. Yusuf Yusuf kaçmak zorunda. Sürekli damage vuracak. Sunfire'a bayılırım arkadaşlar. Çünkü tankın amacı uzun süre damage'e dayanabilmek. Uzun süre damage'e dayandığınız sürece de Sunfire'ı yerler demek. Öldü o. Öldü öldü. Onun ölmemesi çok zor. Q'yu alayım. Artık neredeyse üç yüz falan vuruyorum. Valla elemana yardım etseler de var ya, triple kill. Oo. Yedi. Yemeseydi iyiydi. Hop hop. Ohohoho. İşte benim Q olduğu zaman böyle süper oluyor. Hatta biraz A P'li e, H P alırsam şu elemanları da bir item daha almam lazım. Bunların H P'lerine aurasını vermek için. Biliyorsunuz benim etrafımda yakınımda oldukları zaman bir H P veren şey var arkadaşlar. O, o itemi takım için almam gerek. Takımın istatistiğini yükseltirim. Olay matematik ya. Bazı, bazı noktalarda tabii ki. Bazı noktalarda olay matematik. Ee, Oh. Süper ya. Kaç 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 kaç. Aslında yaptığım şeyi hiç kimseye tavsiye etmem ama yaptım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Almak istediğim şey nerede bu? Heh, şu arkadaşlar, bunu çıkmak istiyorum. Bizim elemanlara yardım etmek için. Aslında yani şunu bitirdikten sonra onu çıkmam daha mantıklıydı ama mecburen şunu sell yapacağım. Bir de diyeceğim ki biraz daha H P mi alayım, şey mi alayım, bir saniye hesap yapmam lazım. Bizim Poro geliyor mu? Şunu da alalım. Bizim Poro geleydi iyi ya. Taret vermeyin anasını satayım ya. Vermeyin taret ya. Bunların taretine vurduk mu biz? Yarısına vurmuşuz. Hays. Ya insanlık dışı vuruyorlar ha. Al Q'yu da yiyip duruyor. Aferin sana. Ya. Ya bizim Wukong bir dursa yerinde anasını satayım. Wukong. Engage ederken beni beklese bu olmayacak. Al işte bu da mal zaten. Bütün Q'ları yiyor. Nidalee'den yiyor. Bundan yiyor. Ölüyor. Üf, İki, iki itemimi daha bitireyim. Aslında bunların alayını koruyabilirim de. İtem lazım yani. Kaç kaç. Havada karada öldürür seni. Evet. Evet. Gelin buraya gelin. Has. Kaç kaç. Tamam. Şunu alın. Şunu alın. Şunu alın. Şunu alın. Şunu alın. Bak işte, bak işte ya. Şu şunu alın alın. Şunu alın. Tamam ha. Takımım mal, ne yapayım arkadaşlar, işte görüyorsunuz, idare ediyorum yani. Şu bir iki item daha, bak bak Q'yu yine yiyor ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Şaka gibiler ya. Vallahi şaka gibiler. Neyse. Çok canlarını da sıkmak istemiyorum. Ee, o yüzden kazanmak için onlar bana lazım. Onlar bana lazım.
Budur ya. Budur ya. Benimle birlikte olsunlar yeter. Var-, Varus A F K'ymış. A F K olsun anasını satayım. Önemli değil. dört kişi de alırız. dört kişi de alırız arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu Wukong benimle koordineli oynasa var ya, işimiz çok çok daha kolay olacak. Ee, evet. Bana değdirip gel buraya, gel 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 gel. Ee, um, kim koptu yine? Of. Şu poroyu indirin arkadaşlar ya. Lane ilerlemiyor. Anlatamıyorum ben bunları. Hı. Şimdi item alacak param var. Ee, Q'sunun üstüne gidiyorlar sanki ya. Vallahi bak. Evet. Sinan ölene kadar buna vuracağım. Önemli değil. Ölmem. Önemli değil, ölmem arkadaşlar. Zaten item almak istiyorum. Şu Nidalee'yi bir de fitlemeseler olay daha kolay olacak. Şimdi şunu takım için alıyorum. Şunu kendim için alıyorum. Ee, bu da benim için lazım. Ee, Koru. Koru onu. Koru onu. Ne yap yap? Koru onu. Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Tamamdır. Tamam. Evet, olay budur. Siktir git. Bittin. <laughs> Good job. Olay budur arkadaşlar. Ee... <clears throat> Değdi mi? Değdi. Değdi, öldü. <laughs> Güzel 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 güzel. Güzel. Şuraya alalım arkadaşlar. Olay bitmiştir. Ne diyorsun ya? Şöyle biraz dans edelim. <laughs> Ay ay ay. Oo. Oo. G G. G G G G G G. G G G G G. Biraz dans edelim. Valla takım sonradan topladı. Canlarını sıksaydım bunu yapamazlardı ama. Bakın değecek mi? Değdi valla. Şöyle biraz dans edelim. İyi, kazanmamamız lazımdı falan diye diyor. <laughs> Oy süperler ya. <clears throat> Dedim ya size, size iki tane item olsun gerisini hallederim diye. Poro geliyor. Git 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 git.
Ee, Poro geliyor. Poro poro poro. Yürü git. Önemli değil. Önemli değil. O damage'ler hiç işlemiyor farkındaysanız buna. Ah, gel buraya gel. Gel sen buraya. Yavşak. Zamanlaması iyiydi. Ucu ucuna kaçtı. Ha, önemli değil. <clears throat> Ee, ultim hazır değil ya. Ultim hazır olsa da alacağım da. Arkadaşlar ultim hazır olsa da alacağım da. Ee, oo süpersin ya. Ulan önemli değil ya. İtem alayım. Şu itemi bitireyim. Ee, nerede benim kral itemim? Bunu alamıyorum. Şunu alabiliyor muyum? Bunu alamıyorum. Bunu alabiliyor muyum? Bunu alsam hiçbir şeye yaramaz. Şunu alsam hiçbir şeye yaramaz. Arkadaşlar şunu almak istiyorum da param yetmiyor. Bari şunu alayım arkadaşlar. Ve e, şunu alayım. Tamamdır. Şunun da bu ne? Attack damage, physical damage. Tamam. <clears throat> Bak şimdi. Mal. Niye korktun lan ondan sen? Ölme Sinan, ölme Sinan. Ölme Sinan. Neyse takım için öldüm. İki tane indirdim. <clears throat> Finish please. Güzel. Tarete vur dedim. Dinliyorlar Allah'tan. Şunu geri satacağım. Ne lazım biliyor musun? Ee, şunu almam lazım. Evet, başka bir şey lazım değil yani. O lazım bana. Bir de şunu çıkabilirsem. Muhtemelen onu çıkmadan oyun biter. Bir tane aldık dedim. Panik yapmasına gerek yok. Beni bekleyin, beni bekleyin. Dayanın. Ölmezlerse e, onları da kurtarırım. O öldü. O öldü, öldü. O öldü. Çok pis vuruyor lan bu şerefsiz. Ee, Önemli değil. Şu Q'yu yesin, ben onu görürüm. İyi, G G ya, G G. G G arkadaşlar. G G, korkmayın. Güzel oyun. Değmedi. Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Ah! Güzel, süpersin Lux. Güzel güzel. Lux alıştı biraz bana. Ee, o ölme. Tamam, G G abi. Hop. Sen kimsin lan? Benim adamlarımı öldürüyorsun. Ha? Psst. G G. G G. Evet. Sayemde demeyeceğim ama etkin büyük. Güzel oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.